Merhaba. Bugün biraz bel fıtığından bahsedeceğiz ve bel fıtığında ameliyat konusundan bahsedeceğiz. Bel fıtığında ameliyat maalesef özellikle ülkemizde çok fazla tıbbi hatanın yapıldığı bir konu ve hastalar sıklıkla mağdur oluyorlar. Özellikle bel fıtığı çok ağırlı olduğu zaman hastalar bir an önce bu ağrıdan kurtulayım amacıyla ameliyata hemen razı olabiliyorlar. Gerçekten bel fıtığı hastaların aslında yüzde beşinden daha azının ameliyat olması gerekiyor. Ama bu oran maalesef biraz yüksek. Bel fıtığında ameliyat, ne zaman ameliyat olmalıyız, ne zaman olmamalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Önce bel fıtığı ne? Onu maket üzerine önce size bir göstereceğim ki kafamızda daha iyi şekillenebilsin. Evet, bu bel maketimiz. Maket üzerinde anlatacağım ki, e, maket üzerinde anlatacağım ki daha iyi anlayabilelim bel fıtığını. Böylece ameliyat kararını verirken de daha sağlıklı düşünebiliriz. Bu belimiz, omurgamız. Omurgaların arasında diskler var. Bu diskler e, etrafı sert, içi jel olan yapılar. Yani şunu şöyle çıkarttığımızda diskin bu kısmı sert, iç kısmı jel. Yani şöyle bir modelle gösterirsek bu bir refleks çekicinin başı, şu parlak kısmı jel olarak düşün. Etraftaki siyah kısım da sert olarak düşünün. Bu disklerin görevi bu jel kısım sayesinde süspansiyon vazifesi sağlamak, omurgaya gelen yükleri karşılamak. Yük fazla geldiği zaman ve bu diskin arka kısmı zayıf olduğu zaman buradaki jel kısım yırtıp dışarı çıkar. Bu dışarı çıktığı kısımda şurada gördüğünüz gibi sinirlerimiz var. Şu sarı gördüklerimiz sinirler. Bunlara basar. Hasta belde, bacakta, bazen hem bel bacakta, bazen sadece bacakta ağrı hisseder. Bu ağrı basının şiddetine göre değişebilir. Burada unutulmaması gereken bir durum var ve çok önemli. Fıtığın büyüklüğü ve şiddetiyle ağrının şiddeti her zaman paralel olmaz. Yani çok büyük bir fıtıkla, hani ilk baktığınız anda ameliyat diyebileceğiniz bir fıtıkla bize yürüyerek gelebilirsiniz. Hafif bir belim ağrıyor diye. Tam tersi de olabilir. Sizi sedyeyle getirirler ama M R'ınızı çektiğimizde küçücük bir fıtığa rastlarız. Bu çok sık gördüğümüz bir şey. Maalesef işte böyle ağrı şiddetli olduğunda e, hastalar ameliyata e, çabucak razı olabiliyorlar. Bu ağrıdan bir an önce kurtulmak için. Ama genelde gürültülü ve aniden başlayan bel fıtıkları daha güzel düzelir. Daha çabuk düzelir. Tablo korkutucudur, hasta ağrılıdır, şiddetli ağrılıdır ama genelde, tabii ki bunlar bir genelleme yapıyoruz. Genelde bu hastalar daha iyi düzelir. Yani fıtık birden başlamışsa, ağrı şiddetli ise düzelme ihtimali yüksektir. Ama senelerdir olan bir fıtık, kronik bir ağrı üzerine akut bir şiddetlenme oluyorsa bu fıtıkların e, iyileşme şansı daha düşüktür. Fıtıkta nelere dikkat edeceğiz? Fıtık oldunuz, bacağınıza, belinize şiddetli ağrı geldi. Ağrının şiddetini Tabii ki önemli ama ağrının şiddeti bizim ameliyat kriterimiz değil. Dediğim gibi küçücük bir fıtıkla sedyeyle gelebilirsiniz. Böyle bir hastada önce tabii ki ne yapıyoruz? M R çektiriyoruz. Bazen o kadar ağırlı oluyor ki hastanın şikayetleri M R bile çektiremiyoruz. Beklemek zorunda kalıyoruz. Hemen kuvvetli bir ilaç tedavisi verip hastanın ağrılarını kesip spazmını çözüyoruz. Uygun olduğu anda da M R'ını çektiriyoruz ve M R ile beraber hastayı değerlendiriyoruz. Peki ameliyat karar verirken nelere dikkat edeceğiz? Ne gibi klinik muayenelere dikkat edeceğiz? Şimdi onları size yardımcılarımla beraber göstereceğim. Evet, fıtıkta ne gibi şikayetler olur demiştik? Ee, güç kaybı olabilir. E, hipoestezi dediğimiz uyuşukluk olabilir, refleks kaybı olabilir. Bunlardan bizim için önemli olan güç kaybıdır. Özellikle cerrahi karar vermekte. O da basit testle evde kendiniz de deneyebilirsiniz. Evet, şimdi bir parmak ucu yürüyüşü yapalım Mine Hanım. Yürüyelim birkaç adım. Bu parmak ucunu yapabiliyorsanız S bir ve S iki sinirleri sağlam demektir. Şimdi topuk yürüyüşü yapalım. Evet. Tabii bunlar ayakkabı yokken yapmak daha sağlıklı. Has. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde yapıyor. Bu güçler sağlamıyor. Ayakkabı çıkarıp parmak gücüne de bakıyoruz. Bunu da yapabiliyorsa hastamız bir daha yürüyelim. Topuk yürüyüşü. Böyle özellikle bu etkilenir en fazla. Ayak uçları değmeden yürüyebileceksiniz. Parmak ucu şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi yapıyor. Peki bir de çömelip kalkalım. Dizüstü kaslarımız da önemli. Evet. Çömelip kalkabiliyor. Demek ki gücümüz yerinde. Bunlar yerindeyse ameliyat yine de gerekebilir mi? Gerekebilir. Şimdi onları konuşalım.
Olmaz, hafif bir güç kaybı olur. E, hafif bir güç kaybı örneği gösterelim Mine Hanım. Ayak topuk yürüyüş yaparken ayak ucu hafif düşüyor bakın sol ayakta. Hasta böyle yürüyebilir. Veya parmak ucuna kalktığı zaman, tek ayakla parmak ucuna kalktığı zaman yürürken topuk düşebilir. Bu ayağında kısmi güç kaybı var demektir. Böyle gördüğümüzde de cerrahlar hemen ameliyat dese bile biz hemen ameliyat demiyoruz. Çünkü bu tip güç kayıplarının çoğu aslında e, düzelir. Burada E M G testi çok önemli. Hemen bir E M G çekip e, hastamızın güç kaybının derecesini ölçüp ona göre karar veriyoruz. İlerleyen güç kaybı her zaman önemlidir. Bu biraz cerrahi ön plana geçirir.
Evet, basitçe yardımcıyla beraber nelere dikkat etmeniz gerektiğini gösterdik. Bel fıtığında acil ameliyat gerektiren çok özel durumlar var tabii ki. Cauda equina sendromu. Böyle bir durumda hasta bacakların arasında, perine dediğimiz bölgede şiddetli uyuşukluk hisseder, idrar ve büyük abdest yapamama gibi durumlar olabilir. Bu zaten acil ameliyat endikasyonudur. Hasta zaten direkt ameliyat olur. Bunun dışında bel fıtığı ameliyatı için kesinlikle acele etmememiz gerekiyor. Çünkü sonuçları ağır olabilir. Çünkü bel fıtığı ameliyatı apandisit ameliyatı gibi değildir. Yani ya iyi geçer ya daha beter olursunuz. Bu, tabii ki bunlar genelleme ama bel fıtığı hastası ameliyat olduğunda ya iyi oldum der ya oldum daha kötü oldum der. O yüzden ameliyat kararının çok çok e, irdelenerek alınması gerekiyor. Yoksa ömür boyu sürecek sonuçlarıyla yüzleşebilirsiniz.
E, cerrahlar tabii ki doğal olarak ameliyata biraz daha meyilli oluyorlar ama biz de konservatif tedaviye meyilliyiz. Çünkü hastaların büyük kısmının ameliyat dışı tedavilerle iyileştiğini biliyoruz. Bunlar fizikte de olur, ilaç tedavisi olur, belden enjeksiyonlar, ozon enjeksiyonu, epidural enjeksiyon, kortizon enjeksiyonu vesaire bir sürü yöntemimiz var ameliyat dışı ve bunlar genelde sonuçları oldukça başarılı yöntemler. Fıtığın doğal seyri zaten iyileşmedir. Önemli olan bu süreyi, iyileşme sürecini rahat geçirmektir. Bu yöntemler bize bu avantajı sağlıyor. Cerrahi her şeyi denersiniz. Ağrınız şiddetlidir ya da ağrınız en azından hayat kalitenizi bozacak kadar sizi rahatsız ediyordur ve bütün yöntemleri denemişsinizdir. O zaman evet, o zaman cerrahi düşünebiliriz. Burada hastanın kararı önemli tabii. Eğer bu ağrıyla yapamıyorum ben diyorsa hasta ameliyat olması gerekiyor. Ortadan çıkan değil de yandan çıkan, bacağa vuran ağrısı olan fıtıklarda ameliyat sonuçları daha başarılı. Gençlerde nüks riski yüksek. Özellikle gençlerde ameliyat kararını çok daha ince eleyerek, sık dokuyarak almamız gerekiyor ve cerrahi kararını sadece cerrahlara bırakmamanızı öneriyorum. Bir fizik tedavi uzmanı da mutlaka size bu konuda karar vermenizde yardımcı olsun. Hepinize sağlıklı, ağrısız, güzel günler diliyorum.